Herkese merhabalar. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bakanlık görevimdeki ikinci yılımı tamamlamış bulunmaktayım. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle toprak, su, orman, hava gibi üretimin tüm unsurlarını bir arada daha etkin değerlendirme ve yönetme imkanına kavuştuk. Bu dönem boyunca hayata geçirdiğimiz proje ve aksiyonlarımızı sizlerle paylaşmak istedim. Bunun için de dinamik, renkli, eğlenceli bir tarz denemeye karar verdik. 2 yılda gerçekleştirdiğimiz onlarca icraatımızın başlıcalarına tam tamına 2 dakikada sizlere aktarmaya çalışacağım bir meydan okuma başlatıyorum. Hadi hayırlısı.
Hazır mısınız Sayın Bakan?
Hazırım arkadaşlar.
Süreyi başlatıyoruz.
Bir lokmamız daha israf olmasın diye Gıdanı Koru Sofrana Sahip Çık kampanyasını başlattık. Tarımı çağımızla buluşturmak için Dijital Tarım Pazarı projesini hayata geçirdik. 5 yıllık plan 25 yıla ışık diyerek 3. Tarım Orman Şurası'nı yaptık. Söz sizde diyerek 75 ilimizde sektörün tüm paydaşlarını dinledik, 50 bin fikri masaya yatırdık. Ülkemizin ilk yerli 105 beygir gücündeki milli elektrikli traktörün prototipini tamamladık. Yıl sonunda seri üretime geçiyoruz. Tarım Orman Akademisi ile çiftçilerimize uzaktan eğitim desteği sağladık. 2020 yılı bakanlık bütçemizin %55'ini doğrudan çiftçilerimize yani desteklerimize ayırdık. Küçükbaş hayvan varlığında Avrupa'da birinci, büyükbaşta ikinci, süt üretiminde ise üçüncü olduk. Pandemi sürecinde desteklerin %75'ini ilk 6 ayda ödedik. Çiftçi borçlarını faizsiz olarak 6 ay erteledik. %75 hibe tohum desteği sağladık. Atıl tarım arazilerini üretime açtık. Meslek mezunlarına kamuda istihdam sağladık. 8676 memur, 1843 işçi alımı gerçekleştirdik. Öncelikle 47 doğal alanı koruma altına aldık. Yarının tarımını planlamak için Tarımın Geleceği, Geleceğin Tarımı platformunu kurduk. Sertifikalı tohumluk kullanımında yerli üretimin payını %96'ya çıkardık. Denizlerimizdeki hayata sahip çıkmak için su ürünleri kanunu değişikliğiyle kaçak avcılığı bitirdik. Su ürünleri üretimimizi %33 arttırdık. 2023 hedefi olan 1 milyar dolarlık ihracatı tam 4 yıl önce yakaladık. Kimsenin gözünün yaşına bakmadık. Gıdalarda taklit ve tağşiş yapan 365 firmayı ifşa ettik. Kırsal kalkınmada 7000 projeyi açtık. 23.700 kişilik istihdam alanı oluşturduk. 11 Kasım'da Geleceğe Nefes diyerek 13.8 milyon fidanı bir günde toprakla buluşturduk. Guinness Rekorlar kitabına girdik. Orman yangınlarında ilk defa İHA ve amfibik uçakların kullanımına başladık. Suyun gücünü milletle buluşturmak için 68 baraj ve 42 HES'in yapımını tamamladık. 160 bin hektar alanı sulamaya açtık. Atalarımızın bereketini ihya ettik. Atadan toruna tohum seferberliği başlattık. 300 bin kadın çiftçimize eğitim verdik. Tarımsal desteklerimizi %52 arttırarak 22 milyar liraya çıkardık. Hububatta gübre ve fark ödemesi desteğini %100 oranında arttırdık. Bitkisel üretim miktarımızı 115 milyon tondan 123 milyon tona ulaştırdık. Sanırım icraatlarımızın büyük bölümünü 2 dakikaya sığdırdım. Çiftçimizin, yetiştiricimizin, üreticimizin gücüyle, desteğiyle 2023 hedeflerimize hızla koşmaya devam edeceğiz. Sağlıcakla kalın.